Genel Başkanı Devlet Bahçeli'dense CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun Uludere ziyaretine sert tepki geldi. Kabuk bağlamış yaraları açmaya çalışması su katılmamış bir provokatörlüktür dedi Bahçeli. Kılıçdaroğlu'nun Uludere için Roboski ifadesini kullanmasına da Türkiye'de Roboski diye bir yer yoktur sözleriyle tepki gösterdi.
Ey Kılıçdaroğlu,
MHP liderinin eleştirilerinin hedefinde Kılıçdaroğlu'nun Uludere ziyareti vardı. Kabuk bağlamış yaraları açmaya çalışması su katılmamış bir provokatörlüktür dedi. 11 yıl sonra helalleşme maskesi altında bölücü tezlere destek vermek, terör örgütünün değirmenine su taşımak aymazlık ve tabansızlıktır dedi Bahçeli.
CHP yönetimi kökünden kopmuş.
Kılıçdaroğlu'nun Uludere yerine Roboski ifadesini kullanmasına da tepki gösterdi.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın vahim konuşması skandal olmasının yanında teröre ve terörizme uzatılmış zeytin dalıdır.
Kılıçdaroğlu özellikle şunu bilmelidir ki Türkiye'de Roboski diye bir yer yoktur, olmamıştır, olmayacaktır. Bölücü terör örgütünün bu kirli üslubunu seslendiren Kılıçdaroğlu bir kez daha yaş tahtaya basmıştır. Uludere'den Roboski, Türkiye'den de Kürdistan çıkarmayı düşleyen kim olursa olsun akıbeti felakettir.